Abi bu oynamışım. İzleyin bakın, şu benim. Nerede lan? Bu benim. İzleyin. Bir oynamışım var ya, bir oynamışım. E tabi onlar yiyor ama bak iki tur bela attım. Burada konuşuyor benimle falan. Bu adam ama siz duymuyorsunuz. Adama yazıyorum burada. Tamam. Hemen dur. Evet, tamam. Sarılar karşı takım.
Spike yerleştirildi.
Burada oynayamıyorum. Kaliteye bak.
Yes be.
Bir de bir.
Ciao.
Bu arada sona mı kalıyordum? Yok, bu maçta şey atamıyordum. Bela atamıyordum. Bu maç bela atamıyordum. Burada adamı bıçaklayacaktım, salmıyorlar.
Bir düşman kaldı.
Böyle buraya falan geliyorum. Bu
Tek tabanca.
kim atmış bunu? Loves. Çünkü adam saklanıyordu, vuramadık. Burada şu an sadece iki kilim mi bir kilim mi ne var? En üstteyim yine. Sadece iki kilde. yirmi sekiz kill arıyorum maçın sonuna. Devam. <coughs> Tamam, düzeldi şey. Görünüş.
Bomba!
Burada çok hemen hemen öldüm çünkü adam bak burada Ares almış.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oha çok şey lan. Çok bembeyaz lan. Aa niye bu kadar bembeyaz? Bu niye bu kadar bembeyaz? Kamerada mı sıkıntı var lan? Burada mı sıkıntı var? Beyaz ekran değil mi sadece? Evet güzel düzeldi. Tamam bakın düzeldi.
Bir. Burada Allah. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Herhalde buradan falan sonra başlıyordu oynayışım.
Yük kalmadı.
Hatırlamıyorum. Bundan iki tur sonra mı? Bunlar öyle mi? Bilmiyorum işte. Orada bir saldıranlar, savunanlar kuruyordu değil mi? Spike'ı bir saldıran, sonra saldıranlar kazandı yani. Ama
Var mı bana alan?
kazanamadık.
Var mı bana alan? Var mı bana alan?
Tamam diyorum, hadi alıyorum. Ha. <coughs> Abi, ben bu arada havaya tutmuyorum işte.
Av başladı.
Bu kendimi havaya bakıyorum. Öyle bir. Herhalde bu, bu tur falan başlıyordu. Herhalde en sona kalıyordum falan. Birinci belamı en sona kaldığımda atıyordum. İkinci belayı da o turdan sonra mı atıyordum ne?
Çanta yolda.
Geri bilerek bakıyorum şeyden dolayı.
Çanta yolda.
Çanta yolda yapmak.
Spike B'de düştü. Spike orada. Bir düşman kaldı.
Buradan sonra chat vardı ya, bakıyorum. Yeter.
Son otuz saniye.
Şimdi elim bir.
Spike yerleştirildi.
Burada herhalde diğer tur mu ne? Ben bela falan atıyorum ama bilmiyorum tam ama. Ama iki tur bela attım yemin ederim. Bir tur sadece canlandırdığı için bela diye şurada yazmadı ama tırırt diye bela sesi gelir ya, öyle değişik. Onun sesi geldi işte adam. Ben bela dedim, bela attım.
Bomba!
Adam bana şey demişti. Ve bu turu al. Hmm, e, şey dedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ultim
Helal falan diyor. Burada.
Daha dur, daha dur.
Herhalde bu tur falan. Böyle göm. Bak benim bir çocuğum geldi. Ölürüm diye orada gitmedim. Burada herhalde arkalıyorum bu ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Burada bela atıyorum diye hatırlıyorum, evet.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Atıyor muyum burada ne? Yok, atamadım. Hangi tur atıyordum ya ben ya? Herhalde diğer tur falan. Reyna bana iddia verip beni coşturdu. Ben de iki tur bela attım, yirmi sekiz kişi aldım. Arada bela atmadım. Arada bir dört kişi aldım, belayı atamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Patrick!
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burada bela atıyorum, evet evet burada bela atıyorum. Burada ışınlanıyor, görmüyorum.
Bir düşman kaldı.
Birinci bela. İlk belamızı attık. Burada adam geliyor beni vuruyor. İlk belamızı attık.
Bu turda bela atıyorum. Evet, diğer tur muydu bu tur muydu bilmiyorum ama nerede bu turda. Kıza bela sana falan diyordu. Öyle. Üç kişi aldım bela sana kıza falan diyordu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Jeti indirdi.
Evet, burada diyor bela sana falan diye.
Spike A'da düştü.
Üç kişi alıyorum burada. O ultiyi de iki kişi alıyorum. Bela sana diyor. Kıza bela sana diyor.
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
Bak şurada adam burada bak görüyorum.
Yük kalmadı.
İkinci bela. İkinci bela.
Bugün çok parça tesirliyim. <laughs>
E böyle işte devamını çekmem gerekiyor. yirmi sekiz kilim. İşte yirmi sekiz yaptım. İkinci bela bu da. Devamını çekmeme gerek yok. Hadi bir tane daha Valorant oynayacağım ben de.